Merhaba arkadaşlar, karışımlarımızın karışımları ayırma yöntemleriyle devam ediyoruz. Evet, bakalım ayırma yöntemlerimiz nelermiş. Önce tanecik boyutu farkını kullanaraktan bir ayırma yöntemiyle başlayacağız. Ve bunlar nelermiş arkadaşlar? Ayıklama, eleme, süzme ve diyaliz olmak üzere dört şekilde bir bakmış olacağız. Peki bu durumda birincisiyle başlayalım. Önce ayıklama. Ayıklama yapabilmem için tabii ki nasıl maddeler kullanacağım? Katı katı maddeler kullanacağım. Ve bunları ayıklayabilmem için de nasıl karışım olması lazım? Heterojen karışım. O zaman katı katı heterojen karışımlarda taneli besinlerden istenmeyen maddeleri ayırmak için kullanılan bir yöntemdir. El ya da makineler kullanılır ayıklama yapılırken. Fasulye, nohut tanelerinden neleri ayırmak gibi? Taşları ayırmak gibi ayırma yöntemi kullanacağız. Yani ayırabileceklerimiz maddelerin taneli olması gerekiyor ve farklı olması lazım ki rahatlıkla ayrılabilsin. Peki geldik ikinci yöntemimize, eleme. Eleme de aynı ayıklama gibi nasıl karışımlarda kullanacağız? Katı katı heterojen karışımlarda kullanacağız. Evet, ayıklamada el veya el kullanıyorduk veya makine kullanıyorduk. Burada ise elek karşımıza geliyor. Elek adı verilen araçlar kullanılarak yapılan ayırma tekniğine biz eleme diyeceğiz. Unun kepeğinden ayrılması veya kumun çakıl taşlarından nedir? Ayrılması gibi. Peki geldik üçüncüsüne ise süzme diyeceğiz. Peki bu sefer süzme yapabiliyorsam bir tanesi katı, bir diğeri ne olacak? Sıvı ya da bir diğeri katı gaz olabilir. O zaman katı sıvı ya da katı gaz heterojen karışımların ayrılmasında hangi yöntem kullanılır? Süzme yöntemi kullanılır diyebileceğiz. Katı sıvıya örnek olarak çayın posasından ayrılması verirsek, peki katı gaz aklımıza ne getirecek arkadaşlar? Tozlu havanın temizlenmesi veya isli havanın temizlenmesi, yani oradaki katı gaz karışımdaki katıları ne yapmış oluyoruz? Ayırmış oluyoruz. Peki neler kullanacağız? Süzgeçleri kullanacağız. Bu yöntem için çayın posasından ayrılması veya haşlanmış makarnanın suyundan ayrılması nedir? Bir süzme yöntemine girer. Geldik bir diğer ifadeye, diyaliz. Yine sıvı katı heterojen karışımlar kullanacağız. Peki bu sıvı katı heterojen karışımlar arkadaşlar, buraya bir ifade girecek karşımıza, santrifüjleme. Önce buradan başlamamız lazım. Bizim katı sıvıları aslında süzme yöntemiyle ne yapabiliyorduk yukarıdaki yöntemle? Ayırt edebiliyorduk heterojen karışımları. Ancak yine katı ve sıvılarımız, öyle katı ve sıvılarımız var ki e, süzme yöntemiyle ne yapılamıyor? Ayrıştırılamıyor. O yüzden bu karışımları süzgeç kağıdından geçebilecek küçüklükte küçükte süzme ile ayrılamayacağı için biz bunları ne yapacağız? Santrifüjleme yapacağız. Santrifüjleme sıvı katı heterojen karışımlarını süzme ile ayrılamadığı durumlarda biz bunu kullanacağız arkadaşlar. Peki devam edelim.
Santrifüjleme merkezcil kuvvetin yardımıyla süzgeçten geçebilecek büyüklükteki tanelerin çöktürülmesidir. Yani biz çöktürme işlemine santrifüjleme diyeceğiz. Santrifüjleme ile sonuç alınamayan kolloidal maddeler için diyaliz yöntemi kullanılır. Yani kan biliyorsunuz ki bir kolloid maddeydi ancak kan süzülerek de ne yapılamaz? Ayrıştırılamaz. O yüzden biz kanı ne yapacağız arkadaşlar? Santrifüjleme yöntemiyle çöktürerek ayrıştırmamız gerekiyor. Ha santrifüjleme ile de sonuç alınamıyorsa olay kime gidiyor? Diyalize gidiyor. Peki diyaliz yöntemi ne demekmiş? Ona bakalım. Kolloidal karışımların gözenekli zarlardan geçebilmesi temeline dayanan çözümleme ve ayırma yöntemidir. Ve bunun için de diyaliz makineleri kullanılır diyebileceğiz. Diyaliz makinelerinde arkadaşlar yarı geçirgen bir zar bulunur. Bu zardan büyük moleküller geçemezken küçük moleküllerin geçişi sağlanır ve bunlar nerede kullanılır? Böbrek hastalıklarında kullanılır. Yani onların tedavisinde ne kullanacağız biz? Diyaliz kullanmış olacağız. O zaman süzme ile yapamadığımız santrifüjleme, santrifüjleme de alınamayan sonuçlarda da nereye gidiyoruz arkadaşlar? Diyalizdir diyebileceğiz. Peki geldik yoğunluk farkına arkadaşlar. Yoğunluk farkında da birincisi kim? Ayırma hunisi. Şöyle bir hunimiz var. Peki bu ayırma hunisi kimler için kullanılır önce? Sıvı sıvı heterojen karışımlar için kullanılır. Ve buradaki yöntemimle yoğunluk farkını kullanmış olacağız. Peki bakarsanız yağ su örneğini vermişiz. Yoğunluğu büyük olan nerede yer alıyor? Altta. Suyun yoğunluğu yağdan büyüktür. O yüzden suyumuz alt kısımda, yağ ise üst kısımdadır. Şurada işte huninin düğmesini açtığımız zaman önce alt kısma yani kaba kim gelecek arkadaşlar? Yoğunluğu büyük olan madde önce toplanır. Yani altta olan ilk toplanmış oluyor. Yağ su olabileceği gibi benzin su, mazot su bu yöntemler için nedir? Kullanılır. Peki geldik savurmaya. Savurma katı katı heterojen karışımları yoğunluk farkı kullanılarak rüzgarda savrulduğunda yoğunluğu küçük olan rüzgarla savrulurken ne yapacak? Ayrılmış olacak diğerinde. Bunun örneği de buğday ve samanlarımız. Samanlar hafif olduğu için, yoğunluğu küçük olduğu için rüzgar etkisiyle ne yapacak? Uçup gidecek. Buğdaylar orada kalmış olacak. Peki bir diğer yoğunluk farkından ayrılan kim? Aktarma. Diğer adıyla kim? Dekantasyon. Dekantasyon demek ne demekmiş? Bir bakalım. Dibinde katı bulunan katı sıvı heterojen karışımlarda yüzeydeki sıvının bulandırılmadan başka bir kaba aktarılma işlemidir. Yani şuradaki şekle bakarsanız biz buradaki şeklimize katımızı şu kısma yığdık. Ama bu kısma yığdıktan sonra bunun iyice çökmesi beklenecek arkadaşlar. Suyu bulandırmayacağız. İyice çökme tamamlandıktan sonra buradaki üstteki sıvıyı başka bir kaba aktardığım için adı aktarma dekantasyon yöntemi olmuş oluyor. Ve bu işlemin olabilmesi için de, verimli olabilmesi için de dipteki katının iri taneli, ağır ve kristal yapıda olması lazım ki iyice dibe çökebilsin. Peki nerelerde karşımıza gelecek bu? Zeytinyağının posasından ayrılması veya çamurlu suyun ayrıştırılmasında biz dekantasyon işlemini kullanabiliriz.
Bir diğer ifade yüzdürme, yani flotasyona geldik. Yüzdürme demek suda hafif askıda olan katı taneciklerin su yüzeyine yükseltilerek uzaklaştırılmasıdır. Yüzdürme saflaştırılacak cevherin suyu sevme sevmeme özellikleri kullanılarak sıvı içerisinde kabarcık oluşturarak suda yüzmesi veya batması ile diğer maddelerden ayrışmasını sağlayan bir zenginleştirme yöntemidir. Yani E, suda hafif askıda kalacak, yani ne ortada ne yüzeyde ne dipte, arada kalanlara e, su yüzeyine yükseltilerek onların sudan uzaklaştırılması işlemidir. Daha çok nerelerde kullanılır diyebileceğiz biz bunu aslında. Sülfür cevherlerin ayırma tekniğidir aslında veya bakır, çinko, kurşun cevherlerin ayrıştırılmasında flotasyon yöntemi kullanılıyor. Veya sebze, meyvelerin taş, toprak ve kumundan su kullanılarak ayrıştırılmasında da ne yapılabilir? Yine kullanılabilir deriz. <coughs> Geldik çöktürme. Çöktürme iki çözelti birbirine karıştırıldığı zaman arkadaşlar iyonların birbirleriyle tepkime vererek suda çözünmeyen bir katı oluşmasına biz ne diyeceğiz? Çökme. Oluşan katıya çökelek, yapılan işleme de ne demiş olacağız? Çöktürme işlemi demiş olacağız. Peki nerelerde kullanılır bu çöktürme? İçme sularından demirin uzaklaştırılmasında veya atık sularda fosfatın uzaklaştırılmasında ya da suya sertlik veren kalsiyum, magnezyum iyonlarının sertliğinin giderilmesinde ne işlemi kullanılıyor arkadaşlar? Çöktürme işlemi kullanılır diye bileceğiz. Çözünürlük farkına geldik. Birincisi kristallendirme. Sudaki çözünürlüğü sıcaklıkla artan bir katının sulu çözeltisi soğumaya bırakıldığında çözülmüş olan katı düzgün geometrik şekilde katı parçacıkları şeklinde çöker. Bu olayı biz ne diyeceğiz? Kristallenme. Çöken katıya da ne adı vereceğiz? Kristal adı vereceğiz. Yani biz kristallendirme ne kristallendirmede ne kullanacağız? Çözünürlük farkını kullanmış olacağız. Peki kullandığımız ürünlerde iki ya da daha fazla sayıda katının sudaki çözünürlüklerinin farklı olmasından yararlanılarak sırasıyla çöktürme işlemine ne diyeceğiz? Ayrımsal kristallendirme diyeceğiz. Şimdi suda birden fazla madde çözünebilir. Bunların sırasıyla çöktürülmesine ne diyeceğiz? Ayrımsal kristallendirme diyeceğiz. Mesela örneğimize bir bakarsanız böyle bir grafik vermiş bize arkadaşlar. Bu grafikten ne anlayacağız? Baktığınız zaman tuz şeker karışımında şekerin çözünürlüğünü sıcaklıkla yukarıya doğru arttırmışız. Ancak tuzun çözünürlüğü sıcaklıkla pek fazla değişmemiş. O zaman her ikisini suda suya atarsak biz, suda çözünmeye bırakırsak, sonra çözeltinin sıcaklığını da azaltırsak çözünürlüğü az olan madde dibe çökecek, oradan da ortamdan ayırmış olacağız.
Yani ikisi de suda çözünen bir katıyla ayrımsal kristallendirme yapmış oluyoruz. İlla ikisi de çözünen bir katı mı olması lazım kristallendirme için? Hayır. Biri çözünen, biri çözünmeyen karışım da olabilir. Mesela biz bu ikisini aldık, bir kabın içerisine attık. Tuzla naftalini arkadaşlar. Suyun içerisine atarsak burada suyun içerisinde kim çözünecek? Tuz çözünecek. E naftalin ne yapılacak? Çözünmeyecek. O zaman benim ilk başta yaptığım işlem ne işlemi? Çözme işlemi. Şimdi tuzu çözdüm. Naftalin kaldı. O zaman naftalini ayırabilmem için ne yapmam lazım? Süzme işlemi yapmam lazım. E süzdüm. Naftalin süzgeç kağıdında kaldı. O zaman ıslak olan naftalini de kurutmak için ne yapmam lazım? Buharlaştırma yöntemi yapmam gerekiyor. O zaman biri de çözünebilir, ikisi de çözünebilir. İkisi çözünüyorsa adı ayrımsal kristallendirme. Ee, biri çözünüp biri çözünmüyorsa da buna aslında basit kristallendirme deniliyor. Basit kristallendirme yaparken de çözme, süzme, buharlaştırma işlemi kullanılabilir. Sırasıyla hangi işlemler kullanılır diye de soru karşınıza gelebiliyor arkadaşlar. Ha, tuzlu suyu da ne yaparsınız? Soğutursunuz. Çökmüş olur zaten tuzlarımız kristal halinde. Geldik ekstraksiyona. Bir diğer çözünürlük farkını veren ekstraksiyon, diğer adıyla ne? Özütleme arkadaşlar. Özütleme katı ya da sıvı bir karışımda yer alan maddeyi uygun bir çözücü kullanacağız. Uygun çözücü yardımıyla çekip ayırma işlemine biz ne diyeceğiz? Ekstraksiyon işlemi diyeceğiz. Peki nerelerde karşımıza gelecek? Mesela çaydan dem eldesi veya şeker pancarından şeker eldesi, söğüt ağacından aspirin eldesi, eldesi, bitkilerden işte parfümdür veya yağ eldeleri gibi ekstraksiyon yardımıyla gereken kısmı aldığımız zaman bunun çözünürlük farkını kullanmış oluyoruz ve özütleme işlemi deniliyor buna. Peki geldik mıknatıs, mıknatıslanmaya. Bunun e, çözünürlük farkıyla işi yok. Peki mıknatıslanma demek ne demek? Demir, nikel, kobalt elementlerinin manyetik çekilme özelliği kullanılarak yapılan ayırma tekniğidir. Ne demek istedik? Yani size üç tane elementin mıknatıs tarafından çekilebildiği söyleniliyor ve bu üç elementi bildiğimiz zaman diğer elementlerden ne yapabiliriz mıknatıs tarafından? Ayırma yapabiliriz. Örneğin demir tozuyla kükürt tozu. Demir tozu mıknatıs tarafından çekilir. Kükürt tozu çekilmeyeceği için bu işleme biz ne diyoruz? Mıknatıslanma yöntemidir diyoruz. Peki nikel demir alaşımı alüminyum tozundan ayrılabilir mi mıknatıslanma yöntemiyle? Mıknatıslanmada şuna yapacağız, şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şu üç elementin alaşım olmamasına dikkat edeceğiz. Yani toz hallerini kullanıyoruz. Tozken mıknatıs tarafından çekilebiliyor. Şöyle alaşım yazdığı zaman çekilemiyor. O yüzden burası alaşım olduğu için bunlar alüminyum tozuna ne yapamaz? Ayrıştırılmaz. Bunu mıknatısla kullanırsak ayırma yöntemini tamamlamamış oluruz.